Ala urze cigera mi, ala urze rindeka mi.
Yeni bir kanun çıktı.
Kanun çıktı.
Sahipsiz sokak hayvanlarını uyutma kanunu çıktı. Var mı sizin köyde sahipsiz hayvan?
Sahipsiz ne?
Sahipsiz köpekleriniz var mı?
Sokak hayvanını toplatıyorlar.
Onları toplatıyoruz, uyutuyoruz.
Hani o gereksiz mereksizleri toplamıyorlar, onları topluyorlar. Ya ma ju kutikê ma ve ju dela ma ra estê, to ra rind ê. Çok iyi insanlar. Onlar da insandır, onların da ağzı var. Ne olmuş yani?
Sen buna evet mi diyorsun, hayır mı diyorsun?
Hayır diyorum, hayır diyorum kızım, ne toplatması? Ben onu biliyorum diyor, getirip uyuturuyorum. Allah sana yine vursun, seni uyutursun. Nasıl uyuturuyor? He? Sen kimi uyuturuyorsun? He? Öldürüyor, öldürüyor. Ne uyutması ya?
Ma nêdame. Ma kutikê ho nêdame, ma heywanê xo nêdame. Verê çêrê ma de.
Yere nika kutik ke bidile, he, verg hes ke ame, ti lawena ez lawena.
Değerli Pülümürlüler, sevgili misafirler ve saygıdeğer üreticilerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bugün burada doğanın ve emeğin buluştuğu bu güzel toprakların bereketini ve güzelliğini kutladığımız 25. Pülümür Bal Festivali'nde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Arıların doğa ile kurduğu bu muazzam ilişkiyi anlatmak ve onlardan öğrenmek bize yaşamın döngüselliğini ve kırılganlığını bir kez daha hatırlatıyor. Arılar bitkilerle kurdukları bu güzel bağ sayesinde hem doğanın döngüsünü sürdürmekte hem de bizlere yaşamın en tatlı nimetlerinden biri olan balı sunmaktadır. İşte bu festival arıların ve doğanın bu eşsiz dansını kutladığımız, emek veren arıcılarımızın alın terini onurlandırdığımız bir gelenektir. Bugün burada Pülümür'ün eşsiz doğal zenginliklerini ve bu zenginliklerin korunması emeği geçen herkesi onurlandırmak için toplandık. Öncelikle yeni yayınlanan Pülümür'ün 1001 Bitkisi kitabımızdan bahsetmek isterim. Bu kitap ilçemizin bitki çeşitliliğini konu alan kapsamlı bir envanter çalışmasıdır. Bitki çeşitliliği yalnızca doğal güzelliklerimizin bir parçası değil, aynı zamanda ekosistemimizin de temel taşlarından biridir. Bu kitabın bölgemizdeki biyolojik çeşitliliğin korunmasına ve bu konuda farkındalık yaratmasına büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Kitapta emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün ayrıca Tunceli balı coğrafi işaret aldığını sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu önemli bir başarıdır ve bu başarının ardında Pülümür'ümüzün emek dolu katkıları vardır. Coğrafi işaret bir ürünün belirli bir bölgeye özgü niteliklerini ve bu bölgenin kültürel mirasını korumak adına büyük önem taşır. Tunceli balının coğrafi işaret alması sadece bal üreticilerimizin için değil, aynı zamanda tüm bölge halkı için de büyük bir anlam taşımaktadır. Bu balımızın kalitesini tescillenmekte ve üreticilerimizin emeklerini hak ettiği değere kavuşmaktadır. Bu yolda bizleri destekleyen, katkı sunan herkese sonsuz teşekkürler. Değerli misafirler, bal üreticilerimizin doğaya ve ekosistemin hizmetine katkıları yadsınamaz. Dersim coğrafyasında arıcılık yapmak her gün doğanın kucağında zorlu bir mücadele vermek demektir. Arıcılarımızın doğanın değişken koşullarıyla başa çıkarak doğanın dengesini korumak ve sürdürülebilirliği sağlamak için büyük bir emek sarf etmektedirler. Arılarımızın ve arıcılarımızın gösterdiği bu gayret doğanın ve tarımın geleceği için son derece kıymetlidir. Bu bağlamda arıcılık faaliyetleri sadece ekonomik bir getiri sağlamakla kalmaz, aynı zamanda doğanın ve biyolojik çeşitliliğin korunmasına da hizmet eder. Arıcılarımızın doğanın dengesini korumak için gösterdikleri çaba ile ekosistemimize hayat veren gizli kahramanlarımızdır.
Arıcılık, doğayla kurulan bu hassas dengeyi gözeten, doğaya saygı duyan ve doğanın döngüselliğini sürdüren kutsal bir meslektir. Bu festivali kutlarken bal üreticilerimizin değerlerini bir kez daha anlamamız ve bu değeri toplum olarak sahiplenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Onların doğaya ve sevgileri, bağlılıkları ve emekleri bizim de yaşamımıza anlam katan unsurlardan biridir. Arıcılarımızın emeğiyle üretilen bal sadece sofralarımızı tatlandırmakla kalmıyor, aynı zamanda Pülümür doğasına, kültürüne ve tarihine değer bir hikaye de anlatıyor. Siz değerli Pülümürler ve misafirlerimizle birlikte bu güzel etkinlikte emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, üreticilerimize ve siz değerli katılımcılara teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu festivali bir gelenek haline getiren siz değerli halkımıza festival boyunca keyifli ve unutulmaz bir anlar diliyorum. Son sözlerimi bal tadında bir Pir Sultan dörtlüğüyle sonlandırmak istiyorum. Pir Sultan Abdalım, dağlar ben olsam, üstü mor sümbüllü bağlar ben olsam, alem çiçek olsa arı ben olsam, dost dilinden tatlı bal bulamadım. Hep birlikte nice festivallerde buluşmak dileğiyle sizlere teşekkür ediyorum.
Paxu vera Xidirê min, cîgera min sona raye. Paxu vera Xidirê min, cîgera min sona raye. To dime ra berbena, bepugo ko ra maye. Woyî, woyî, lemin, lemin, Xidirê min, cîgera min. To Mi ra berbena, pepuga kora maye. Vay, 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 vay. Zimê to şako mi ro, maya to kî memiro, dest erzem seymen sîsa, o kenar o miro, vay, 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 vay. Hey Nergiz, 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 nareçwane. Hey Nergiz, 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 ser gule bervane. Hey Nergiz, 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 nareçwane. Hey Nergiz, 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 sor gule bervane. Nergiza serê çiyan, Nergiza serê çiyan, Nergiza nareçwane, sor gule berivane, delale borfe gule, berfele serê çiyan.
Bi çara serê xwe digeriya. Delalê, delalê, şîrînê hevalê, bê xwedî bê malê, çi digerî? Delalê, delalê, şîrînê hevalê, bê xwedî bê malê, çi digerî?
Gololo bira, em bi ber bayê zilma reş ketin. Îro welatê dûriye ve derketin. Hîn weke me hezara hene bekan û sermiya.
Canlar, Pülümürler, Pülümürleri seven dostlar. Her zaman olduğu gibi yine Pülümürlüğünüzün özelliğini gösteriyorsunuz. Buradaki coşkuyla, karabalıkla, sahiplenmekle doğaya nasıl sahip çıkılacağını, ilçesine nasıl sahip çıkılacağını gösterdiniz. Bütün zor şartlara rağmen bugün Türkiye ekonomik zor koşullarda geçerken, insanlar bir mahalleden bir mahalleye gitmekten zorlanırken bir sürü uzak yerlerden, Erzincanlardan, Elazığlardan, İstanbullardan gelip Pülümür'ünüze sahip çıktınız. Size çok teşekkür ediyorum. Ama bunların sonları yakın. Sizin özgürce halay çekeceğiniz, kendinizi ifade edebileceğiniz, dilinizle konuşabileceğiniz ve doğanıza, madene hayır diyebileceğiniz, madenin çıkarılmasına bile ses dahi çıkaramayacakları yakın zamandır. Size saygılar sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Merhaba Pülümür, Dersim. Hoş bulduk biz de. Kısmet böyle güzel bir güne, bir bal festivalinde birlikteyiz. Yine. Efendim, daha sık görüşelim. Onun için söyledim. Bir de bu havanız ne kadar güzel ya. Vallahi yani bugün biraz fazla sıcak galiba ama. Böyle akşam serinlik bekliyordum ben. Gayet iyiyiz. O halde yakıyoruz gemileri buradan. <laughs> Çıkıyoruz yola. Şu bizim maskeli baloyla. Hadi! Bir ve iki ve üç ve dört.
Yaredir sinede eski sevgili, eski sevgili, eski günler. Hayata baksana, takmıyor kimseyi. Hiçbir şey diriltmez artık geçmişi. Yaredir yine de. Yaktım gemilerimi, dönüş yok artık geri. Tak etti canıma bu maskeli balo, bu maskeli balo ne oldunsa seni. Bu maskeli balo ne oldunsa seni. Hey, hey, hey.